Bir gün horoz bir laf duymuş, duyurması lazım. Dışarı çıkmış, sağa bakmış, sola bakmış, oradan duyuramam demiş. Kümesin üstüne doğru çıkmış, sıçramış varmış oraya. Şöyle bir çırpınmış. Aa, şakaların kızı kaçtı! Aa, bakmış bakmış, gelen duyan yok. Bir daha başlamış. Aa, şakaların kızı kaçtı! Aa. Tavuk duymuş, merak etmiş. Kime? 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 Kazın lafını duyurmasını istemiyormuş kaz. Başlamış. Demiş. Köpek oradan duymuş. Laf, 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 laf. Hindi de gelmiş. <laughs> Ne bu kalabalık kadın karabalık. Bir gün zurna meydana çıkmış, başlamış çalmaya. Cennete gidelim, cennete gidelim, cennete gidelim. Demiş. Davul oradan duymuş. Ben de ben de, ben de ben de, ben de ben de, ben de ben de demiş. Keman yanından gelmiş. Beni de götürün, beni de götürün, beni de götürün demiş. Oradan darbuka duymuş. Hep birlikte, birlikte, hep birlikte, birlikte, hep birlikte. Hep birlikte.